Evet arkadaşlar, bugün top lane'de Darius ile nasıl lig çıkabilirsiniz, neler kasmanız gerekiyor, hangi eşya ürünleri yapmanız gerekiyor, elimden geldiğince üretici, bol sohbet tarzında bunu anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda şu an canlı yayındayız arkadaşlar. Elo'muz Gold, Gold Plat arasında böyle bir Elo'da solo queue'muzu atıp öğretici bol sohbet bir video çekeceğim. Elimden geldiğince sizlere bunları <laughs> anlatmaya çalışacağım. Neye yarıldınız oğlum? Cidden muzlara mı yarıldınız ya? Bu muz bu kadar komik olabilir mi? Ya komik mi geldi? <laughs> Şu an bu neyine gülüyorsunuz oğlum bunun? Şöyle yapıyorum, chat gülüyor. Kahkaha tufanı gerçekten. <laughs> YouTube'dan banlandın. Neden? Şimdi arkadaşlar Darius'la oynarken yapmanız gereken ilk şey bir level'da cheese. Yani şöyle iki üç. Bastım Ghost'umu üç.
Onları yorulmak pişman
Şöyle bir tane daha flash. Bir tane daha atamadım mı bir tane daha? He, ha yenilmez girdiğim için alışmışım ben tempoya. Yenilmez girdiğim için vuramadım bir tane daha arkadaşlar. Misklik atmış olduk bir tane. Ama sıkıntı var mı? Sıkıntı gram yok. Hiç merak etmeyin, gram sıkıntı yok. Şu farm almak için geldiği zaman vuracağım kafasına. Vuramadım. Muz göstermek ban sebebi. Şaka yapıyorsun değil mi? Öyle bir şey yoktur değil mi? Ban sebebi. Niye lan muz göstermek niye ban sebebi? Muz lan muz.
Zaaflarını
Yarrağımı açmadım ki. Ha. Tamam oğlum ya, beni kandırmayın. Yeniyorum ben böyle şeylere. Q değil arkadaşlar, ölme ihtimali var. dört oldu çünkü. kırk yedi, otuz bir, on beş can. Yasuo şu an direniyor. Güzel direniyor. Tamam, dive'ımızı attık. Çıkalım. Ama da aldık. O zaman arkadaşlar ben muz yerken girişimi yapayım. Selamlar herkese. Ben Caner. Sezon on Master on bir T R birincisi ve aynı zamanda bugün top lane'de <clears throat> Yasuo'ya karşı Darius oynuyor olacağız. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın ve muzunuzu alın arkadaşlar. Çok güzel video sizleri bekliyor. Bu videoya özel sizden dokuz yüz beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz arkadaşlar. Beğeni atan herkese muz diyormuşum buradan. Niye ben yiyeyim oğlum ya? Warwick geldi.
güç her şeyi.
Çok güzel. Çok güzel gank attı Warwick bu arada. Vallahi Brom eline sağlık. on numara gankti. Farmları ben alayım.
Şimdi arkadaşlar Darius'un Q'su bir alan çıkıyor ve Q atıyor. Böyle dönüyor bir kere farkındaysanız. Şöyle çizgilere değdirirseniz fazla can açıyorsunuz, can çekiyorsunuz ve fazla hasar çıkartıyorsunuz. Eğer dibinizde atarsanız rakibe Q'yu daha az vuruyorsunuz ve can çekemiyorsunuz. W'su rakibi yavaşlatıyor. E'si de arkadaşlar pasif olarak zırh delme veriyor ve E'yi rakibe attığınız zaman kendinizi çekebiliyorsunuz. Şu şekilde. Çok güzel bir yetenektir kendisi bu arada. Bayağı tilttir. Ulti arkadaşlar. Bir dakika. Galiba benden ölecek. on beş ve öldü. <laughs> Pasifi de arkadaşlar bu şekilde kanama etkisi yaratıyor. Her pasif devreye girdiğinde kanama etkisi veriyor. iki, üç, dört, beş yaptığınız zaman maksimum beş kanama etkisiyle beraber sürekli böyle yavaş yavaş rakibi öldürebiliyorsunuz. Ulti de arkadaşlar ne kadar fazla yük yaparsanız o kadar fazla hasar atıyor ve gerçek hasar vuruyor. Sen ne kadar <laughs> şanslısın öyle yazmış. Kardeşim yapacak bir şey yok ya. Sabahtan beri unlucky maçlar yaşıyorum. Birazcık da ben şanslı olayım be. Olur mu? Ve arkadaşlar W farmlara son vuruş attığınız zaman bu koridor niye ittirilmiyor iki saatten beri neyse. W farmlara son vuruş attığınız zaman W tekrar resetleniyor ve manası geri geliyor. O yüzden bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şimdi ilk eşya hız kesen alacağız arkadaşlar. Şöyle bir şöyle yapacağım. Saldırı hızı lazım çünkü bana birazcık. Tempo daha iyi bence. Değişiyor. Tempo yenilmez. Yani çok değişik bence. Ben genelde tempo giriyorum ama bu elo'ya göre şu anda yenilmez girmek istedim. Arkadaşlar ürünlerden yenilmez, zafer, efsane sıvışma, son darbe, bulut penini ve sürat şeklinde girdim. Tekrar söylüyorum, video sizden dokuz yüz beğeni bekliyorum. Yapalım arkadaşlar. Eşya olarak da hız kesen, omurga kıran ve strak şeklinde alacağım. Bu şekilde eşya dizilimi yapmayı düşünüyorum. Çok güzel. Bütün farmları aldık. Ya zaten bundan sonra lane aşaması bitti gibi bir şey. Ya bu adam rahat oynayamaz. Yapacağım tek şey şu. Çok güzel bir animasyon iptali var Darius'ta. Bak şimdi. E atıyorum ya. Tak. Yapamadım bir saniye. Vallahi yapamadım. <laughs> Yapamadım. E atınca arkadaşlar W Q E de gerek yok aslında ama W Q arkadaşlar otomatik sağ attıktan sonra W ile Q'yu aynı anda basarsanız W'yu silebiliyor Darius. Aynı Riven gibi. Onu da size söyleyeyim. Tamam kule. Kule sakin. Ölecek bu arada. Ay bir de flash attı. <laughs> Vallahi ölecek şimdi bak. Bekliyorum böyle. <laughs> Darius bence top lane'deki en zevkli karakter olabilir bu arada. Çünkü o kadar çok tilt etmeye yönelik bir şampiyon ki. Yani taşşan, hani kim kimin taşşağı bir göreceğiz, bakacağız mantığıyla. Çok rahat oynuyorsunuz arkadaşlar ya. Çok rahat rank çıkarsınız, ben size söyleyeyim. Bu videoyu izleyen arkadaşlarım, kardeşlerim, aranızda gold varsa, plat, ne bileyim. Bence Diamond'a kadar gidersiniz Darius'la. Mis gibi kardeşim yani, mis gibi. E fullüyoruz çünkü pasif veriyor arkadaşlar. Zırh delme veriyor bize.
Şimdi sizlere animasyon iptalini göstereceğim. Elimden geldiğince. Önce E atmam lazım. Koridoru da böyle şu an pushlamıyorum. Farmlara son vuruş yapacağım sadece. Tamam, bu adam farm kaybetmeye başladı şu anda. Bak otuz altıya altmış bir farm, anlatabiliyor muyum? Yani mükemmel ya. Geçen ilki Yasuo'nun intikamını mı alıyorsun? Evet. Az önce Z çekmeye çalıştım arkadaşlar da karşıma bir Yasuo geldi. İntikamını alacağım valla. Bu kardeşimize nasipmiş intikamı almamız. Farmlara son vuruş W yaptığım için manamız da bitmiyor. Çok güzel ya karakter. Tilt etmeye birebir diyebilirim. Elim çarptı. Animasyon bir tane gördünüz bu arada. Direkt W Q yaptım otomatik saldırıdan sonra. Oğlum ghost bastım yanlışlıkla. Harbi diyorum elim çarptı var ya. Dur dur dur. Bir on kere vurma dur. O da ölecek bu arada. Aa, ölmedi.
Senin kafanı sikeyim.
Şöyle bir demir diş kırbacı almadan önce bir tabi alacağım. Alaz cevher çekeceğim. Bitti. Yani şu an Darius vuramaz arkadaşlar. Mana bitti ki. on altıncı seviyeden sonra arkadaşlar Darius'un ultisi sınırsız oluyor. Onu da söylemeyi unuttum. Haberiniz olsun. O çok önemli bir detay. Emir'cim hoş geldin. M X Prol. Brom sen ne güzel stack ediyorsun öyle be. Stack. Farmları aşağı çekiyorum bu şekilde. Aynen şöyle. Farmları kuleye öldürmüyorum. Kuleyi öldürmediğim için de koridor sürekli bana doğru pushlamış oluyor şu anda. Çok rahat bir şekilde oynuyorum arkadaşlar kulemin altında. Yasuo'nun şu an oyunu bitti. Öyle diyeyim size. Çünkü asla ve asla farm alamaz arkadaşlar bu olaydan sonra. Burası sınırsız, sonsuz bir e, koridor dondurmasına gidiyor. Şu an sonsuz koridor dondurduk. Sonsuz yani. Warwick gank attı. Attım ultiyi, aldım ki de. Yasuo'nun oyunu bitti diye düşünüyorum şu anda. Şimdi Yasuo'nun oyunu bitti ama oyun bitti mi? Oyun bitmedi arkadaşlar. Sadece Yasuo'nun oyunu bitti. Bizim bu kasıldığımızı oyuna hissettirmemiz için roam'a çıkmamız gerekiyor. O yüzden lane'i pushlayıp roam'a çıkacağız arkadaşlar. Evet, Yasuo G G ama mesela Xerath dört sıfır oynuyor. Jungle iki sıfır oynuyor. Hani mid ve jungle kasıyor şu anda. Bu agalarda sıkıntı olacak yani. Okey, flash'ını aldım. Attık dodge'u. Tamam, bir tane daha dive attım. Tam anlamıyla oyun şu an bitmiştir Yasuo için. Buraya birazcık şöyle bir push. Alamet alacak. Alametle beraber top'tan kuleyi alacağız. Ve sonra roam'a çıkacağız arkadaşlar. Güzel bir roam atacağız. Ya, Yasuo'nun oyunu bitti şu anda. Shutdown var. Ölmek istemiyorum ama buradan seri push almaya çalışacağım.
Warwick iddialı ya. Alameti vurduracak ikinci kule herhalde. Vurdu Word. Hız kesen bitti. Hemen omurga kıran. Atla ay zırhıyla başlıyorum. Önemli detay. Çünkü bize yüzde beş hareket hızı veriyor. Bu arada arkadaşlar YouTube'da on bin dokuz yüz yirmi kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Amacım sizlere bir şeyler öğretmeye çalışmak. Aynı zamanda eğlendirmeye çalışmak. Sana bir şey kattığımı düşünüyorsan brom iki saniyeni ayırıp aşağıdan bana abone olur musun? Canını yerim. Çok teşekkür ederim. Devam edelim arkadaşlar videomuza. Alamet iki tane dodge attı. Harbi mi? Hiç görmedim. E bir yardıma geleydin be Katarina be. Şuna. Yani niye gelmedin ki? Öleceksin şimdi biliyorsun değil mi bir de? Vay arkadaş ya. sıfıra beş oynamış Katarina. Neden bana yardıma gelmeyi tercih etmedi anlamadım. Hiçbir şey yapmıyor değil mi? Değil mi? Adam bana gelmek yerine orada. Bir de ben öldüm ya ondan sonra girdi ya. Bari kaç. Hani madem ölmek istemiyorsun. Neden böyle bir şey yaptın ki? Garipler ya. Gold plat oyuncular böyle genelde. Garip. Sanırım takımda iş yapan tek biz varız arkadaşlar. bir bir dört üç ama bilmiyorum Tristana'yı şu anda. Katarina çöp, Warwick çöp. Bana gank güzel attı. Hakkını yemeyeceğim ama şöyle çöp bir işe yarayacağını düşünmüyorum late game'de. Üzgünüm. Tek başımıza iş yapmaya çalışacakmışız gibi geliyor bana. O yüzden her şeyi bir üstleneceğiz arkadaşlar. Önemli olan şey ölmemek. Ne kadar az ölürsek o kadar oyunu kazanma şansımız artar. League of Legends böyle bir oyundur. Bu arada çok gereksiz bir bilgi vereceğim size. Dün yengenizle buluştum. İstanbul Başakşehir'deydim. Yakışıklı polis mi ne var ya, ben yakışıklı, yakışıklı memur muydu? Salet Prensim ne, ne neyse artık işte onu ben gördüm galiba arkadaşlar dün. Tuvalette. Bilmiyorum. Güvenlik. E, onu gördüm galiba, bilmiyorum. Ya da ona benzeyen biri vardı. Çünkü saç sakal sakalları kirli, çok kirli ve çok kısaydı. Saç tarzı falan aynıydı. Elinde poşet vardı. Onu sandım. Hayran olabilir. Bilmiyorum. Onu da yeni gördüm. Olayı da bilmiyorum yani. Muhabbetin ne olduğunu falan. Sosyal medyaya bir gün bakmıyorsun, birçok şey kaçırıyorsun. Nasıl bir hale geldik onu da anlamadım. Bak her yılda bir öncekine göre kötü olmaz be. Allah. Saniye sosyal medya bırakıyorum diye video attı ya. Çok mantıklıydı o video bu arada. Güzeldi yani. Aynısını bu yaz tatilinde tatile gittiğimde yaşadım arkadaşlar. Yani tam anlamıyla sosyal medyadan uzak kalmadım ama birçok şeye bakmadım. Gayet keyifliydi yani. Çok güzel.
Hadi Warwick. Yav. Demiştim Warwick'ten bir şey beklemem gerektiğini. Güvendim ama ı-ı. Seha abi, senin yayına denk gelmeye çalışıyordum. Bayağıdır full YouTube'dan izliyordum. Şimdi deprem olunca eve döndüm okuldan. Bugüne nasipmiş. Hoş geldin brom. Geçmiş olsun. Evet, bugün deprem oldu gerçekten. Kötüydü. Orada flash atsan kestiydin aga be. Valla Warwick'e güvendim işte diyorum ya. Flash'ımı kullanmak istemedim Warwick dive atıyor diye. Ama bu saatten sonra kimseye güvenmiyoruz. Çünkü flash'ımı atsam bu sefer Warwick dive atmış olacak. Diyeceksin ki niye flash attın abi? Warwick kesecekti zaten. Ama kimseye güvenmiyoruz. Amacımız bu. Her şeyi ben toplayacağım. Adamın canı bir kalsın, ulti basacağım. Aşağı inebilecek miyim bakalım bir. Güzel, double geldi. Hiç yoktan. Xerath topside gittiği için ölmem değil mi? Tamam. Xerath topside gittiği için arkadaşlar rahat oynuyorum burada.
Tabii efendim.
Keserim diye düşündüm be hocam. Vallahi keserim diye düşündüm de. Ben anlamıyorum bugün. Bugün bende bir şey var. Yapmaya çalıştığım her şey geri gidiyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Rica ediyorum beğeni abanın. Şu çocuk var ya, bak göstereyim şöyle size. Şu, yemedim sabahtan beri. Sabah dokuzdan beri bak burada beş saat elli dört dakika oldu. Kameramdan gözükmüyor değil mi? beş saat elli dört dakikadan beri arkadaşlar ka- kayıt alıyorum. Video çekiyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Vallahi sıkıldım. Yardımcı olun arkadaşlar. Beğeni abanın. Destek olun. Vallahi. Çocuk burada uğraşıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani var ya, gına geldi bugün. Çünkü bugün ne yapmaya çalışırsam bir uğursuzluk var. Hani Z videosu çekmeye çalıştım. Adama combo atıyorum. beş canı kalıyor. iki canı kalıyor. bir canı kalıyor. Ölmüyor. Böyle geliyorum. Pat diye kafayı ultiyorum. Ölüyorum. Bir yere gidiyorum. Oradan adam trash double atıyor. Onu çekiyor. Oradan beş kişi hurra girip benim kafamı vurup böyle pentakill yiyorum kafama. Tek kişi olarak. Hani böyle şeyler var arkadaşlar bugün. <laughs> Anlamadım ama bugün. Çok unlucky bir muhabbet var. Neyse. Helal kardeşime. Lumi varmış oyunumuzda. Şimdi arkadaşlar bottan speed yapmaya devam. Ben yine kimseye güvenmeyeceğim. Tek başımıza oynayacağız bu oyunu. Kayn büyük ihtimal redinde ama beş stack'imiz oldu. Çok güzel free kill aldık bir tane buradan. Caitlyn ultisi. Şimdi Xerath ultisi yiyeceğim büyük ihtimal. Tamam, hiçbirini yemedim arkadaşlar. Çok güzel. Tamamdır. Wow, let's go. Vur. Vur Tristan'a vur. Hasta kafası vurdum. Agalarım benim be.
Tamam, yok oldu bu adam. Yani Ghost bastığıma pişman oldum diyebilirim. İbrahim bu bir iki üç. Ben bu agalardan N P C vibe aldım biraz ama <laughs> ne, ne diyorsunuz? N P C olma ihtimalleri. Chat, dün yengenizle akım çektik bir tane, Instagram'a attık. Bayağı insanlar beğenmiş. Yani herkes böyle bir beğenmiş, yorum atmış falan. Ben bu kadar güzel bir şey olacağını düşünmüyordum. Açıkçası video çekerken de biraz kendi kendimize cringe olduk. Utandık çünkü yani TikTok falan değil de hani akım var biz yapalım, bize kalsın gibisinden çekmiştik. Sonra paylaşmayı düşündük. Bakalım ne olacak, insanlar ne diyecek diye. O sırada da karşımızda üç tane kız vardı, bizi izliyordu. Ya ben de pek umursamam arkadaşlar. So, hani sosyal çevrede bir şey yaptığım zaman benim umurumda olmaz. Ya gider ben amuda bile kalkarım yani. Şınav bile çekerim. Ki yengenizle, yengenizle flörtken Çanakkale'de merkezdeyken böyle herkesin içerisinde yengenize şınav çekmişim bile vardı, sırtımı alıp falan filan. Şemam oynamışlığım da vardı. Boş olsun diye böyle yapıyordum. Ama yengeniz çok takıyor. Bayağı gerildi. Sonra videoyu attık. Güzel yorumlar geldi. İsteyen varsa bakabilir Instagram'dan bu arada. Instagram'ımda casping nokta J P G. Tatlı bir reels olduğunu düşünüyorum ya. Hoştu yani. Ödümüzü çektik işte. Video çok iyi. Teşekkür ederim. Tatlı oldu ama abi, tatlı oldu yani. Cringe olsa atmazdık zaten. Biz çekerken biraz böyle şey olduk. Animasyon iptal böyle arkadaşlar. Bu tekrar göstereyim. Bu şekilde. Bak gördün mü? Çok güzel oldu bu sefer. Ha, W hiç gözükmeden direkt Q'ya geçiyor arkadaşlar. Bu da animasyon iptali. Ben R'ye bastım az önce. Niye R atmadı bende? Ya bitkinlik bitmedi mi oğlum sizde bitkinlik? Neden ben bitkinlik yedim az önce? Yemedim ben bitkinlik az önce. Ben bitkinlik yedim. <laughs> What the fuck? Kendi... <laughs> Kendimi Crystal gibi hissettim. Kendi S S C basıp teslim ola basıyor. <laughs> Ondan sonra takım F mi verdi gerçekten falan filan diye yükseliyor ya. <laughs> Allah sizi bildiği gibi yapsın diye. Onun gibi hissettim kendimi. Allah Allah. Haşpetli Hydra alalım bari. Birazcık daha fokusumuzu arttıralım. Yuumi. Benle gez. Gez. Benden çıkma. Yazamıyorum ki, klavyem çok sert. Gel gel benden çıkma gel. Eşya mı bekliyorsun? Gel benle oyna. Yok bu adam N P C. Harbiden N P C. Gelsene. Nesiniz kanka, sevgili falan mısınız siz Yuumi ile Tristan'a? Büyük ihtimal öyle falanlar herhalde. O vibe'ı aldım. N P C'lik hareketler sergiliyorlar çünkü. Warwick güzel R attı bu arada. Ghost'u basarım ben buna. Kanka kimi kessek kâr bu arada bak. Attım R'ye. Bir tane R ona. Çok güzel. Artı binden fazla hasar vurduk arkadaşlar. Gerçek hasar olarak hem de. Çok güzel bir şey bu ya.
Lan tam R'ye bastım. C C yedim. Gel kule alalım buradan. Gel gel, atma base gel. İnanılmaz takım ya. Keşke şu kuleye inhibitöre bir vursanız ya. Takım fenasal kötü arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Kötü olmamıza rağmen herkeste shutdown var. Nasıl olabilir bu anlamadım ben. Çok kötüler ya. Demek ki karşısı daha kötüymüş herhalde, bilmiyorum. Katarina sıfıra on olunca açılır bence. E bir iki defa da ölmesi lazım o zaman. Çok güzel. Free kill'imizi aldık Xerath'tan. Bir dakika hocam. Görüşte çaldık buradan. Şimdi şöyle mid'e koşalım bakalım bir. Güzel. Tristan'a Yuumi iyi düşündü arkadaşlar. Push almamız lazımdı. Güzel push aldılar. Tebrik ediyorum kendilerini. Onurumu Tristan'a vereceğim. Şu build çok güzel arkadaşlar. Diamond'a kadar bu build'le ve bu ürünlerle kasabilirsiniz. Haberiniz olsun. Animasyon iptal yapmayı unutmayın bakın. Otomatik saldırı W Q bu şekilde. Eliniz oturduğu zaman çok güzel bir şekilde anlık e, direkt üç stack yapabiliyorsunuz. Birazdan oyun uzarsa bir eşya daha alacağım. Troll diye düşüneceksiniz ama aslında çok worth bir eşya olacak. Nereden gördün lan beni? Allah'tan hasar yemiyorum arkadaşlar. Ah dönmedi Q. Katarina Allah belanı versin senin bu arada ama ha. Kaç defa ölümden döndüm. İçime girip ulti bassana hepsinin canları azalsın. R spamlayayım herkesi keseyim. Eşek misin be kardeşim? Yok böyle bir şey ya. Tamam takıma güvenmeyeceğiz dedik de arkadaşlar yani bir içime girip R'ye basardı bence ya. Kaç defa ölümden döndüm var ya. Gene Q dönse bir şey yapardım da Katarina'ya atsaydı hepsinin canları yüzde on yüzde yirmi kalacağı için sadece R spamlayarak direkt quadra oyun bitmişti. Katarina şu an bir yardım istiyor. Kanka çok kötüsün bu arada, bir şey değil mi? Gelmeniz lazım. N P C'lik yapmayın siz de bak. Heh, base'de gör burayı. Bence takım map kullanmıyor arkadaşlar. <laughs> Ya takım böyle günlük güneş, güneşlik, gul-, gülistanlık bir yerde oturuyor. Tam map kısmına güneş yansıyor. Çünkü şu an map'i görmüyorlar. <clears throat> Son eşya hayat dansçı alacağım arkadaşlar. No troll. Haberiniz olsun. Şimdi oyundaki eksiğimizi ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izleyenler varsa aboneliği yapıştırırlarsa ve beğeni çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi top lane'den ve bot'tan bizim push almamız lazım. Push eksiğimiz var. Speed push'umuz yok. Takımda gerçekten kimse pushlamıyor. O yüzden de mid'de, base'den mid'e koşuyorlar, fight yapıyorlar, ölüyorlar. Rakip de base'den bizim buraya kadar gelip burada fight yapıp ölüyor. Yani iki takım da aynı şey yapıyor aslında. Bizim bir taraftan böyle gitmemiz lazım ki farkımızı koyalım. Geri dönmeyi düşünüyorum şu anda. beş kişi gözükmüyor map'te. Bana gelebilirler. Fenasal satarım orayı. Keşke devam etseymişim ama. <laughs> Herkes base... Ha tamam, iyi ki devam etmemişim. Oran pasifiyle beraber itmeye devam. Kadim ejderha çıkıyor. Oyunun kaderi diyebiliriz. Çok güçlüyüz bu arada. dört bin üç yüz canımız var. Sterak devreye girdiği zaman bayağı güçlü olacağız.
Ben araya buna. Tamam bitmiş. Katliam almışız. Ben o zaman bırakıyorum kadim ejderhayı. Mid'den rushlıyorum. Helal olsun. İlk defa fight yaptılar. Aynen sıfır on oldu bak Katarina. Chatten bir demişti açılır diye. Kardeşim adam sıfır on oldu, oyun bitti. Let's go. Helal lan Katarina. Klasik T R serverında Gold Plat Elo'sunda bir maç izlediniz arkadaşlar. Maçlar böyle kanser geçiyor gördüğünüz gibi. Ama keyif aldığınızı düşünüyorum. Eğer size bir şey kattığımı düşünüyorsanız da abone tuşuna abone olun arkadaşlar. Yanına da gelmek isterseniz açıklama kısmına linkini bıraktım. Haftanın beş altı günü Twitch T V Casping iki adresinde açıyorum yayınımı efendim. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.